Telefon bu. 5 yıllık telefonum var.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Başta görsel ve yazılı basına teşekkür ediyorum. Bizi seçim sürecinde 2022'nin birinci ayından itibaren seçimlerimiz işte ilk ikinci haftasından itibaren başladı. Bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Ben Kırşehir esnafına ve oda başkanlarına, seçilen bütün yönetim kuruluna şahsım ve teşkilat olaraktan bütün arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Bizim istediğimiz Türkiye genelinde de bu tablo yani. Aynı şekilde yani. Ben değil biz dersek burada aşamayacağımız hiçbir şey yok. Bu ülke o kadar güzel bir ülke ki. Biz bugün bu mazbatamızı aldık. 4 yıl boyunca dokunmayacağımız esnaf kalmayacak. Esnaf bizim her şeyimiz. Esnaf bizim kardeşimiz. O koltuklar araç yani. Esnaf da bunu biliyor. Kapımız sonuna kadar açık ve esnafın herhangi bir sorunu olduğunda, herhangi bir şey olduğunda burada yönetim kurulum, oda başkanlarım hepsi burada. Onların yalnız olmadığını 4 yıl boyunca zaten yapıyoruz ama daha iyi yani artık yani gittikçe bu işi daha iyi kavramaya başladık. İşte insanoğlunun olduğu yerde bizlerin de hatası vardı. Artı eksiye baktığında eksimiz vardır ama artımız daha fazla. Bunu esnaf biliyor yani. Biz elimizden geldiği kadar güzel şeyler yapacağız. Tabii bundan sonra üst kurulumuz var. Üst kurulda daha evvel işte TESK'te Denetim Kurulu Başkan Vekiliydik. Ve burada yine yerimizi ve Kırşehir'i çok güzel şekilde orada yeniden tanıtacağız ve yerimizi koruyacağız. Yahut da daha değişik yerlerde olabiliriz. Genel Başkan nasıl uygun görürse. Ve Kırşehir'imizi en iyi şekilde tanıtmaya çalışacağız. Biz valimizden, belediyemizden, milletvekillerimizden ve buradaki sivil toplum örgütlerinden hepsinden barışığız. Geldiğimiz günden itibaren biz ben değil biz dedik ve hiç kimseyle ayrışma yapmadık. Hep kaynaşma yaptık. Bunu devam ettireceğiz. Hiç kimseyle hasım olmadık. Hep hısım olduk. Bunu devam ettireceğiz. Ben şahsım ve teşkilat olarak bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.